Durdu harbiden adam. Ha. Gül döktüm yollarına. Sıradaki şarkı. Pijaman çok güzel. Teşekkür ederim. Şöyle. Nasılsınız? Ben şey yayını almak istedim. Bunu söyleyebilirim değil mi? <laughs> Taha Duymaz. Arkadaşlar ben Taha Duymaz'la yayın yapmak istedim. Ay sinirlerim bozuldu <laughs> yapıyor ya telefonla konuşurken. Taha Duymaz'la TikTok yayını açmak istiyorum ama Taha bana cevap vermedi Instagram'dan. Böyle bir bilgi. Olsun canı sağ olsun. Taha Duymaz'ı iletişime geçmemiz gerekiyor bir şekilde.